Düz gidonlu bir bisiklet kullanıyorsanız vites fren kollarınızın pozisyonu oturduğunuz yerden parmaklarınızı ve bileklerinizi bükmeden rahat olacak bir şekilde uzanabildiği bir açıda ayarlanmalı. Eğer vites fren kollarına ulaşmak için bileklerinizi bükmeniz gerekiyorsa bunu düzeltmelisiniz. Bazı şehir bisikletlerinde olan avuçlarınızı destekleyen türde elcikler kullanıyorsanız bunların açısını bileklerinizi kıvrılmadan düz tutacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Yol bisikletinde ise önce gidon açınızı, daha sonra da vites kollarını ayarlamalısınız. Bunu yapmak için gidonu tutan vidaları gidonu hareket ettirebilecek kadar gevşetin. Sonra da gidonun ucuna bir açı ölçer koyduğunuz zaman yere 90 derece açı yapacak şekilde ayarlayın ve vidaları sıkarak bu gidon açısını sabitleyin. Daha sonra da vites kollarını tutan kelepçenin vidasını gevşetin ve selede otururken vites kollarını tuttuğunuz zaman bileklerinizin bükülmeden durduğu ve kollarını sanki el sıkışıyor gibi tuttuğunuz bir açıda ayarlayın.